Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle Zula'dan yeni aldığım fırsat sandığını açacağız. Yani şu setlerdeki lokum fırsat sandığını aldım. Şimdi onunla desenini açacağız. Şu anda rekabet bir. Öncelikle şu harca kazan aldıklarımdan açacağım. Sonra sunucular değiştirip başka sunucularda da açacağım. 10 tane kuantum garantili deste verdi. 5 tane destansı, 5 tane normal kuantum verdi. Onun dışında materyal kasa vermişti. Kasalara da bakayım hangi kasalar verdi. Şu kraliçeyle platin kasayı ben harca kazanan aldım. Şans kasası, platin kasa, lokum kasa verdi. Şunu önce harca kazanan aldıklarımı açayım. 5000 XP çıktı. Level atlamam için çok az kaldı. 1000 XP falan kaldı şu anda. Belki videoda level atlayabilirim. 6000 de parası az yani. 5000 XP arkadaşlar. Şu anda level atlamam gerekiyor. Evet, 57 level oldum. Yani yorumlara bir hayırlı olsun alırız artık. 57 level olduk. Horoz garantili deste. Evet, bunu da açayım. Horoz desen garantili deste. AK-47 horoz desen verdi. Şimdi başka bir sunucuya geçeyim. Yani sunucu, hangi sunucuya gireyim? Bakayım şöyle. O sunucuda açayım. Mesela 21'e girmeyi deneyeyim. Aynen girdi. Şimdi burada bir tane bir kasalardan açacağım. Telefon sesini kısayım bir saniye. Mesaj geldi. Bir tane platin kasa geldi. Şans kasası giden. Bu sunucuya bunların hepsini açsam ne olur şans kasası 2'nin? Yani iyi olur aslında ya. Bir tane kral kasa geldi. Bir daha açtım. AUG efsane garantili. Güzel oldu. Bir tane destek kasası geldi. Şans kasası güzel. Şimdi yine sunucu değiştireyim. Sunucu 53'e gireyim. Yani öyle gelişine sunucuya gireyim. AUG efsane garantili açayım. Burada bir tane kuantum açabilirim. Aa, sonra destansı geldi. Cehennem desen AUG'da vardı galiba. Bir bakayım ona. Var mıydı? Bakalım. AUG'un süresi yok. Evet. Desenlerde cehennem desen ilk varmış. Daha önce de varmış. Yani çıktı ama keşke başka şey çıksaydı. Bu videodaki amacım AUG ve M93'e kuantum çıkartmak. Bir tane destansı kuantuma garanti açtım. Hadi. Galil ne ya? Yani yapma Zula bunu bize. Hadi iyi bir şey çıksın. Scar ya, of Zula var ya, yani video olmasam yani küfür ederim ben bu oyuna ama şu anda yani bir şey demeyeceğim. Şu kasaları açayım. Transfer eklenti taarruz. 2 adet Gladio kasası. 2 adet sınır nişancı kasası. Bir tane de komando kasası geldi. Kasa geldi. Konuşamıyorum, pardon. 3 günlük AWP daha açayım. Hadi. 3 günlük SCAR SS. Açtım komando kasasını. 3 günlük MPT iyi oldu. Platin şeyi tak. Bir tane kuantum, normal kuantum açtım. Gözlerimi kapattım.
Ya FN FAL idare eder ama şu anda günlük haftalık satış olmadığı için kullanılacak bir şey değil. Yoktu ama FN FAL'da iyi oldu. M93R be, yes be. Of, sevindim vallahi sevindim şu anda M93R. Gerçekten istiyordum bu kuantum ya. Oh be. Yani şu anda değdi diyebilirim M93R için. Oh be. Bir daha ok gelse var ya, hesap tamam benim ya. Bundan sonra artı basmayı oynarım artık. Sunucu 28'e gireceğim. Kasalardan lokum kasası atacağım. 25.000 ZP çok güzel be yani. Bir adet destek kasası. Destek kasası iyi değil ya. 50.000 ZP oh be, hesap yani. ZP'ler de çok güzel oluyor. Bir de 50.000 XP geldi lokum kasasından. ZP'ler güzel oluyor çünkü çekiliş yapabiliyorum yani. Seviniyorum çekiliş yapabildiğim için de. Bunları da açıp Platin nişancı Glock 18'de şey geldi, atılmak kaldı. Bir tane mekatronik platin. Şimdi başka sunucuya gireceğim. Sunucuyu Battle Royale sunucusuna giriyorum ya. Çantada, destelerde. Kuantumlar biraz dursun şimdi. Platin AWP'den ne gelebilir? Yani AWP birçok şeyim var. Gerek yok ona. Glock'a bakalım ne gelecek derken yani zaten Glock'ta her şey var. Ona da fazla şeye gerek yok. Mekatronik garantisi hadi güzel bir şey üst eklenti versin. Glock 18'e vardı ya, boşuna sevindik aslında. Glock'ta vardı mekatronik üst eklenti. L115. Şimdi bunlara baktım, ben bir M93'e bakmak istiyorum. Ne var, nasıl oldu? Özelleştirdiğim kuantumumuzu takacağız tabii. Dur şuna takalım ya. Evet, kuantumumuzu takıyoruz. Üst eklenti olarak da ne takayım? Tak refleksi. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi Pro 1'e gireceğim. Bir içimde o doğdu. Pro 1 doğdu ama. Çanta, desteler. Abarttım gözlerimizi. Ya PP, Bizon. Lütfen bir tane avuk ya. Bir tane avuk A3 istiyorum ya. Kayvar'a geldi. Çıkıyorum bu Pro 1 biraz. Klan 2'ye gireceğim ya. Klan 2. Klan 2'ye girip hepsini açacağım. Artık ne yapayım? Çanta, desteler. Bastım kuantum susturucu garantiliye. Hadi. Mehmetçik. Of, üzüyor ya bunlar beni. M93'e sevindirdi ama bunlar bayağı üzüyor. Chris de vardı. Hadi son bir sunucu. Son sunucuya gireceğim. Oyunun en son sunucusu neyse. 88'e girdim. Çanta dedim. Desteler dedim. Destansı kuantum garantiliye bastım. Yine Scar geldi. Yani istemiyorum mu kardeşim, Scar gelmesin. Son destemi de açtım. MP45. Auga istiyordum. Auga gelmedi ama M93'ye geldi. O da güzel. İstediğim bir silahtı.
Şunu şu şekilde basayım. Materyal var mı şu anda? Yok. Markete gideyim. Materyallerden şu materyalden bir tane alayım. Tamam. Sonuç evet. Bunu artı bas, artı 4'e yükseltmeyi deneyeyim. Blokta artı 6 ama bu geçmiyor nedense. Hadi videonun şansına geç. Oho, bu silah gerçekten sıkıntılı, geçmiyor resmen. Yani onun dışında gelen kuantumlar bence FNFL iyiydi. Bir de M93'e beni sevindirdi. Ama FNFL da şu anda kullanır mıyım? Çok düşük ihtimal. Evet, gelenler Scarlet'e geldi. G3'e vardı. Kaybar'a geldi. Bizon'a geldi. Gene PP Bizon. Bunları iade edebilirim aslında, yani mantıklı iade etmek ama bakacağım. Scar'a geldi. Chris'te 2 tane var zaten. Beni sevindiren dediğim gibi şey olan sevindirenler M93 ile biraz yani FNFL oldu. Auga çok istiyordum ama Auga gerçekten bence Auga kuantum oranları bayağı düşük. Çünkü yani bu kadar Auga şey yapıyoruz ama gelmiyor. Kuantum iadesi yapacağım biraz. Neyi vereyim? Şunları vermek istemiyorum. Yani bunlar bana değerli gibi geliyor. Ama silahları kullanmayacak olsam dahi Kaybar vereceğim. Pizon'da bunu vereyim. Bakayım başka. Galil'i ver gitsin ya. Chris'te iki tane birine vereyim. Boş verin. Scoot Eagle. Ha, Mehmetçiği verdim. Bastım. Evet dedim. Hadi güzel bir şey. Haydi. Boron 2 Terminator da sen yani normal idare eder aslında burada. Şimdi de FNFL'ıma bakayım. Sonra videoyu kapatayım yani. İstediğim şeyler fazla normal yani. Ama beni tatmin ettiğimiz şahsi olarak etmedi yani. Daha iyi şeyler gelebilirdi. Özelleştir diyorum. Of. Kuantum. Desen olarak ne takıyorum? Zehir. Turbo var mı ya? Turbo yok. Üst eklenti tak Viper'ı. Ama FNFL 30 gün alınabildiği için tabii ki de FNFL'la oynamam. Ama hadi oyundan bir günlük falan gelirse tabii ki oynarım. Seviyorum çünkü güzel silah. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir videonun daha sonuna geldik. Devam eden bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için yorumlar artı bir yazabilirsiniz. Onun dışında yani içerik fikirleriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.